STEM and Maker Fest, BAİBÜ Kongre Merkezi'nde Bolulu çocuklarla buluştu. Program kapsamında yirmi beş farklı standta fizik, kimya, kodlama gibi bilimsel çalışmalar ve el becerilerini geliştiren boyama, tahta birleştirme tarzında etkinlikler düzenlendi. Yoğun ilginin olduğu programda veliler de çocuklara eşlik etti. Etkinlik için kısa bir açılış töreni de gerçekleştirildi. Törene Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Aydın Him de katıldı. Törende konuşan STEM and Maker Fest Expo Başkanı Profesör Doktor Gültekin Çakmakçı, ailelere seslenerek çocukların hayal gücüne müdahale edilmemesini istedi.
Buradaki temel amacımız aslında Aziz Sancar gibi bilim insanları yetiştirmek. Sadece birinin ismini verdim. Neden? O yapamamak için hiçbir sebep yok aslında. Çocukların hayal gücü, yaratıcılıkları inanılmaz. Sadece bir biz alan yaratıyoruz. Bunları hayata geç, dönüştürsünler diye çaba içerisindeyiz. Bu sebeple buradayız. Yalnız velilerden bir şey rica edeceğim. Lütfen çocuklar etkinlik yaparken karışmayın. Şurada gördüm birinci şeyde İlker Hoca'dan rica ettim, lütfen velileri yaklaştırmayın. üç metre, beş metre veya dışarı çıksınlar, bir saat sonra gelsinler. Neden? Çocuk ne kadar güzel bir şey yapıyor, diyor ki onu öyle yapma, şöyle yap. Şu, şu rengi sevmiyor muydun sen diyor, kırmızıya boya. Yani bırak bari çocuk ne istiyorsa bunu yapsın. Sizden ricam çocukların hayal gücü, yaratıcılığına dokunmayın. Çünkü o inanılmaz, sınır yok onlarda. Onu sınırlamayın. Sizden ricam bu.
Rektör Yardımcısı Aydın Him ise eğitimlerin çağın gereksinimlerine göre değiştiğine değindi.
STEM eğitimleri çok yakın zamanlarda sıkça duyduğumuz eğitim yöntemleri. Eğitim sistemleri de çağın gerekliliklerine göre değişiyor. Hem dünyada hem de yakın zamanlarda Türkiye'de uygulanmaya başlayan bu STEM Makers eğitimlerini bize kazandıran, Türkiye'de yaygınlaşmasını sağlayan bu tür etkinliklerle bizlere ulaştıran Hacettepe Üniversitesi STEM and Maker Lab çalışanlarına, müdürüne, Gültekin Hocama bu katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Yani güçlü toplumlar, gelişmiş toplumların temelinde eğitim yatıyor. Eğitim de çağın gerekliliklerine göre de değişmesi gerekiyor. Bu etkinliğe katılan bizim çocuklarımız, gençlerimiz, işte üç yaştan başlıyor, işte lise çağına kadar gelen gençlerimiz, bunlar bu toplumun daha sonraki hayatlarında itici güçleri olacaklar. Üreten, problemleri çözen, problemleri tanımlayan, üreten, ileriki yıllardaki mühendisler, mimarlar, işte laborantlar, biyologlar, hekimler olacaklar.
Him, çocukların yaparak öğrendiğini vurguladı.
Ee, Biz tabii ilkokul, ortaokul, lise yıllarında işte fizik, kimya, matematiği öğrenirken hep böyle formüller aklımızda kalırdı. Onları bir türlü ne işe yaradığını anlayamazdık. Soyut kavramlarla öğrenirdik ama burada gördük ki öğrencilerimiz, çocuklar, gençler elektrik devreleri, robotlar vesaire bütün hepsini birebir kendileri gözlemliyorlar. Gözlemlemek yetmiyor, işte hocaların eşliğinde kendileri de yaparak öğreniyorlar. Bu STEM eğitimleriyle ilgili hocalarımız çok daha detaylı muhtemelen bilgi vereceklerdir ama öğrencilerimiz üzerinde hakikaten onları merak uyandıran, heyecanlandıran, e, sorgulayan e, ve üreten bireyler olmalarına önemli katkılar sağlayacaktır diye inanıyorum.
Açılış konuşmalarının ardından gerçekleştirilen bilim gösterisine çocuklar yoğun ilgi gösterdi.